Merhaba değerli izleyenler. Varkod Teknik Servis Takip Programı'ndan herkese merhaba. Program hakkında kısaca bilgi vereceğiz. Ee, çok uzatmayacağım. Zaten videoda anlatacağım her şeyi. O yüzden çok konuşmayacağım. Giriş yap diyoruz. Ee, gördüğünüz gibi programımızın ana ekranı açıldı. Burada kayıtlı müşterimiz, beklemedeki ürünler, tamamlama ürünler, onay bekleyen ürünler. Bugünkü istatistikleriniz burada. Ee, bugünkü e, teknik servisten çektiğiniz ciro sekiz yüz altmış beş lira. Bugünkü kazancınız da, yani kar marjınız da beş yüz yirmi beş lira. Şimdi programı anlattığım zaman bunları neye göre hesaplıyor, buradaki bilgileri neye göre e, veriyor, hepsinden size bahsedeceğim. Şimdi öncelikle ne yapmamız lazım? Bir müşterinin girmesi <laughs> lazım içeri. Müşteriniz girdi içeri. Yeni müşteri diyorsunuz. Hemen müşterinizin bilgilerini alıyorsunuz. Atıyorum Emre e, Can Tek diyelim. Numarasını girdik. E-posta, bunları girmenize gerek yok arkadaşlar. İsterseniz girebilirsiniz. Detaylı müşteri bilgisi isterseniz. Şimdi müşterinin bilgilerini girdikten sonra kaydet diyoruz. Şimdi diyor ki müşteri başarıyla eklendi, servis kaydı açmak ister misiniz? Müşteriyi bize kaydetti. Sıradaki aşamada diyor ki müşterinin ürün bilgilerini girin. Evet diyelim. Gördüğünüz gibi müşteri Emre Can Tek, tanıdı müşteriyi artık. Şimdi bu, bu müşterinin getirdiği ürün bilgilerini gireceğiz buraya. Mesela e, Redmi Note ya da şöyle Note dokuz telefon diyelim. Marka Xiaomi, model Redmi Note dokuz, garantisi bitmiş. Seri numarası zorunlu değil. Girmek isterseniz girebilirsiniz. Arıza notu alt board arızalı test diyelim. Alınan aksesuar ne yazalım mesela? Şarj aleti ve kılıf. Yanında aldığınız aksesuar. Barkod üret diyoruz. Kaydediyoruz ürünü. Servis kaydı başarıyla oluşturuldu. Şimdi tamam dediğimizde gördüğünüz gibi yazıcıya yönlendiriyor bizi. Şuradan mesela yazıcıda nasıl göründüğünü göstereceğim. Ee, şöyle bir form çıkarıyor size. Evet arkadaşlar. Şöyle bir kağıt çıkarıyor size. Bu kağıdı ürünün üzerine yapıştırabilirsiniz. Eğer termal yazıcınız varsa böyle bir kağıt veriyor size. Ama termal yazıcınız yoksa şuradan geliyorsunuz tüm kayıtlara. Ee, kaydettiğimiz ürün neydi? Emrecan Tekin ürünü Note dokuz telefon. Talep formu diyoruz. Şunu kaydediyoruz yine.
Ee, evet. A dört yazıcınız varsa böyle bir form çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi servis talep formu, outboard arızalı, tarihi, müşteri bilgileri, telefon numarası, barkodu. Her şey burada. Şimdi bu bilgi burada. Bunu ürünün üzerine yapıştırdınız. Ben niye masa üstüne kaydediyorum? Normalde yazıcıya gönderip çıktı almanız lazım ama ben şu an video çektiğim için e, yazıcıyı gösterme şansım yok. O yüzden buraya kaydedip size göstermek istedim. Şimdi bu ürüne ne yapacağız? Ürün, müşteri geldi, ürününü bıraktı. E, kaydını oluşturduk, ürünün üzerine yapıştırdık. Sıradaki aşama tamir işlemini yapacağız. Daha sonra e, sisteme bilgileri kaydedeceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Servis kayıtları diyeceğiz. Tüm kayıtları açacağız. Buradan gördüğünüz gibi Note dokuz telefon beklemede diyor. Şuna işlemler diyoruz arkadaşlar. Şimdi buna ne işlem yaptığımızı anlatacağız. Bu telefon bize ekran değişimi için gelmişti. Ekran değişimi yapıldı diyelim. E, maliyeti ne kadar? Maliyeti dört yüz lira. Satışı beş yüz elli lira diyelim. Kaydet diyoruz. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Ekstra da işçilik, işçiliği ayrı bir kalemde almak istiyorsunuz diyelim. İşçiliğin maliyetini her zaman sıfır yazın arkadaşlar. Ee, yüz lira da işçilik alalım diyelim. Toplamda altı yüz elli lira, gördüğünüz gibi şurada toplamını söylüyor. Şimdi yazdır dediğim an ürünün durumu tamamlandı olarak güncellenecek. Onaylıyor musunuz? Artık müşteri talep formunu ürünün üzerinden çıkarıp atıp neyi yapıştıracağız? Şu kağıdı yapıştıracağız artık. Teslim formu yani. Bunu da size göstereyim. Şöyle masa üstüne kaydederek teslim formu diyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir şey yapıştırıyorsunuz. Burada firma bilgileriniz var. Ee, hemen altında müşteri bilgileri var. Ekran değişimi yapıldı. beş yüz elli lira, işçilik yüz lira, toplam altı yüz elli lira müşteriden ücret alacaksınız. Ve bununla beraber müşteriye teslim edeceksiniz. Şimdi kaydediyoruz. Kapattık. Gördüğünüz gibi az önce yaptığımız işlem tamamlandı durumuna geldi. Hemen bugünkü ciromuzu söylüyor. bin beş yüz on beş oldu. Karımız da yedi yüz yetmiş beş lira. Gelelim şöyle raporlara. Bakın gördüğünüz gibi raporlar diyorum. Tüm raporlar diyorum. Buradan e, ayın birinden yirmisine kadarki raporları da çekebilirsiniz. Veya bir yıllık raporu da çekebilirsiniz. Ama biz yirmisi ile yirmisi, yani bugün için rapor istiyoruz. Getir dedik. Bugünkü ciromuz bin beş yüz on beş lira.
yedi yüz yirmi beş lira da karımız var. Bakın gördüğünüz gibi şu maliyetlerle tutarları hesaplıyor otomatik. Burada hangi tarihte geldiği yazıyor. Ee, bunu da kapatalım. Şimdi arkadaşlar programa personel tanımlayabilirsiniz. Kısıtlı yetki verebilirsiniz. Mesela user kullanıcısı var. Bu ana kullanıcı. Bir kullanıcı daha ekleyebilir, e, şey yapabilirsiniz. Kısıtlı yetki tanımlayabilirsiniz. Veya bu kullanıcının şifresini güncelleyebilirsiniz. Ee, arkadaşlar raporları gösterdik zaten. Gördüğünüz gibi gayet basit bir şekilde o günkü cironuzu gösteriyor. Ya da bir aylık cironuzu gösteriyor. Bir aylık karınızı da gösteriyor aynı zamanda. Sistem altında bulunan genel ayarlarda firmanızın başlığı, e, telefon numarası, burada hangi e, kağıt türünü kullanacağınızı seçebiliyorsunuz. Yedeklede zaten e, programı yedeklemek için bir yol istiyor. Mesela masaüstü diyorsunuz. Kaydet. Yedekle dediğiniz an şöyle bir yedek dosyası veriyor. Bunu flash'ınıza veya mail adresinize yollayabilirsiniz. Geri yüklemek için de zaten oldu. Programın başına bir iş geldi. Şuradan geri yükle diyorsunuz. İlkin seçip yedek dosyasını şurada. Geri yükleye bastığınız zaman verileriniz her şey geri yüklenir. Güncelle zaten programın yeni bir versiyonu çıktığında hepiniz ücretsiz faydalanabileceksiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Ee, müşteri ekleme, müşteri silme, e, servis kaydı oluşturma, teslimat yapma, personel tanımlama, e, raporlama, günlük, aylık, haftalık, yıllık raporlama, e, işte yedekleme, e, fiş yazdırma e, ve barkod yazdırma gibi işlemleri programımızdan rahatlıkla yapabilirsiniz. Arayüzü gayet şık ve basit. Ee, hiçbir şekilde e, diğer programlarla kıyaslamayın. Öyle karmaşık bir yazılım değil. Ee, almak isteyenler bizimle iletişime geçebilirler. Teşekkür ederiz.